Arkadaşlar, görmüş olduğunuz kalıptan çıkma
Bunun şeyi nerede? Baba. Baba bunun şeyi nerede?
temizlenmiş kurşunların son hali. Bunları boyamaya başlayacağım. Bir tane daha var temizlenecek. Gözleri açılacak. Bunların hepsinin gözleri açıldı. Biraz daha tombul olan mesela şu üçüncü biraz daha geniş, daha ince ama suda daha iyi yelpaze yapar. Bu da aynı. Bu biraz daha az. En ufağı da bu baştaki. Güzel oldu. Bittiği zaman tekrar arkadaşlara, hobidaşlara bu videoyu atarım. Herkese iyi günler, rastgele.